Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yeniden çok partili siyasi hayata geçişle alakalı 5 tane yeni nesil sorumuzla sizlerle birlikteyiz. Evet, toprak reformu yasa tasarısı görüşmeleri iktidar partisi içinde tartışmalara neden oldu. Aydın Milletvekili Adnan Menderes, yasa tasarısı hakkında bir eleştiri konuşması yapmasının ardından Türk siyasetinde öne çıkmaya başladı. CHP'deki bu muhalif hareket gittikçe güçlenirken eleştirilerin şiddeti de arttı. 7 Haziran 1945 tarihinde CHP milletvekilleri Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan anayasanın milli egemenlik ilkesine işlerlik kazandırılmasını ve parti işleyişinin demokratik ilkelere uygun olarak yürütülmesini içeren taleplerini parti grubuna verdiler. Geçiyorum. Dörtlü takrir diye tarihe geçen bu talepleri CHP Genel Başkanı ve aynı zamanda Cumhurbaşkanı İsmet İnönü parti içi muhalefet hareketi olarak tanımladı. Talepte bulunan milletvekillerini muhalefeti parti içinde yapmasınlar, teşkilatlarını kursunlar, karşımıza geçsinler ve ayrı parti olarak mücadeleye girsinler diye karşılık verdi. Bakalım verilen metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Yapılan eleştirilere karşı İsmet İnönü'nün tavrı ne olmuştur? Ne olmuştur? Parti talepte bu şekilde bulunmasınlar, muhalefeti parti içinde yapmasınlar, gidip teşkilatlarını kursunlar demiş. Tavrı bu şekilde olmuş İsmet Paşa'nın. Bakalım hangi olay iktidar partisi içinde tartışmaların neden olmuştur? Parti içinde belirli bir talepleri vardı. Özellikle eleştiri konuşmaları vardı Türk siyasetinde. Bunlarla alakalı, parti işleyişiyle alakalı, demokratik ilkelere dayalı bir yürütme ile alakalı bir tartışmalar vardı. Evet, buna da ulaşabiliyorum gördüğünüz gibi. Adnan Menderes ve arkadaşları hangi siyasi partiyi kurmuşlardır? Burada hangi siyasi partiyi kurduklarına dair bir bilgimiz yok çocuklar. Bakıyorum, İsmet İnönü hangi olayı parti içi muhalefet olarak tanımlamıştır? Buna da ulaşabiliyorum. Bunun da cevabı var. Zaten bu dört insanın da parti içindeki bu dört milletvekilinin de bu şekilde bir ilke ya da bir parti işleyişinin demokratik ilkelere uygun olarak yürütülmesini içeren bir talep götürmesi, evet, bu bir muhalefet olarak tanımlamıştır. Buna da ulaşabiliyorum. Yani cevabım C seçeneğinde mevcuttur sevgili arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruma. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü savaşın zorunlu kıldığı şartlar ortadan kalktıkça ülkenin siyasal ve kültürel hayatında demokratik ilkelerin gittikçe daha fazla yer tutacağını söyleyerek çok partili sisteme geçişin destekleyicisi olacağını vurgulamıştır. Cumhurbaşkanı İnönü'nün açıklamalarından kısa bir süre sonra 18 Temmuz 1945'te Nuri Demirağ'ın başkanlığında Milli Kalkınma Partisi kurulmuştur. Böylece Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası deneyimlerinin başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından Cumhuriyet tarihinde yeni bir muhalefet partisi kurulmuştur.
1945'te çiftçiyi topraklandırma kanunu görüşülürken milletvekillerinden Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan muhalif bir tavır sergilemiştir. Bu grup daha fazla demokrasi talep eden ve tarihimize dörtlü takrir olarak geçen bir önerge vermiştir. Aynı milletvekilleri daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılarak 7 Ocak 1946'da Demokrat Parti'yi kurmuşlardır ve 1946'da Demokrat Parti'den başka 13 parti daha kurulmuştur. Yani bu şekilde aslında bir çok partili hayata geçilmiş. Bakalım hangilerine ulaşamazmışız? Bilgilerden, aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamayacağına bakacağız bu sorumuzda arkadaşlar. Çok partili hayata geçiş denemelerinin önceki yıllarda başarısızlıkla sonuçlandığını zaten bize ne demişti sevgili arkadaşlar? Cumhuriyet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası deneyimlerin başarısızlıkla. Evet, ben buna ulaşabiliyorum. Doğru. Daha fazla demokrasi isteğinin yeni partilerin kurulmasını sağladığına. Zaten bu Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü, Refik Koraltan muhalif bir tavır sergileyip bir dörtlü takrir, bir grup oluşturması ve daha fazla demokrasi talep etmesi. Evet, buna da ulaşabiliyorum. Çok partili hayatın Cumhurbaşkanı tarafından desteklendiğine. Zaten İsmet İnönü ne demişti? Çok partili hayatı destekliyordu ve savaşın bu zor şartları ortadan kalktıkça bu yeni ilkelerin çok partili sisteme geçişin destekleyicisi olacağını vurgulamıştı. Buna da ulaşabiliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 3. muhalefet partisinin Demokrat Parti olduğuna ben ulaşamam. Neden ulaşamam? Çünkü 1946'da Demokrat Parti'den başka 13 parti daha kuruluyor. Bir de bunun öncesinde zaten Nuri Demirağ bir partisi daha vardı. O yüzden bunu söyleyemem. Cevabım D seçeneğinde mevcuttur sevgili arkadaşlar. Geçiyorum 3. soruma. 1946 yılında Türkiye'de ondan fazla yeni siyasi parti kurulmuştur. Aynı yıl Türkiye'de ilk kez birden çok partinin katıldığı seçim yapılmıştır. Bu da 21 Temmuz 1946. Vatandaşlar seçme ve seçilme hakkını kullanmıştır. Açık oy, gizli sayım usulü uygulandığı için eleştirilen bu seçimlerde CHP 390, Demokrat Parti 65 ve Bağımsızlar 7 vekillik kazanmıştır. 1946 seçimlerinde iktidar değişmese de sistem değişmiş ve Türkiye millet iradesinin tamamen belirleyicisi olduğu demokratik bir sisteme kavuşmuştur. Devam ediyorum. Verilen metinden aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Halk seçme ve seçilme hakkını kullanmış mı? Evet. Zaten çok partinin katıldığı bir seçim yapıldığı için kullanılmıştır. Yapılan seçim sonucunda iktidar değişmiştir. Hayır, değişmemiştir. Zaten ne diyor? 1946 seçimlerinde iktidar değişmese de sistem değişmiştir. Bunu söyleyemem. Vekillik elde edemeyen partiler olmuştur. Tabi zaten DP 65 ve Bağımsızlar 7 vekillik kazandığına göre demek ki 390'da zaten CHP kazanmıştı. Doğru, buna da ulaşabilirim. Yeni sistemde millet iradesi ön planda tutulmuştur. Milletin seçime gitmesi, vatandaşlar seçme ve seçilme hakkını kullanması, açık oy, gizli sayım usulü gibi buna da ulaşabiliyorum. Cevabım B seçeneğinde mevcut sevgili arkadaşlar.
Dördüncü soruma geçiyorum. <clears throat> 1946'da ondan fazla siyasi parti kurulmuştur. Yapılan Cumhuriyet tarihinin ilk çok partili genel seçimini, yani 1946 seçimleri Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştır. 1950'de yapılan genel seçimleri ise Demokrat Parti kazanmış ve iktidar olmuştur. Böylece demokrasinin en önemli unsurlarından biri olan çok partili hayat sağlıklı bir şekilde işlemeye başlamıştır. 1954 ve 57 seçimlerini de kazanan Demokrat Parti 27 Mayıs 1960 askeri darbesiyle müdahalesiyle iktidardan indirilene kadar ülkeyi kesintisiz 10 yıl yönetmiştir. Verilen bilgilerden aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım, TBMM'de farklı düşüncelerin temsil edildiğine ulaşabilirim. Çünkü çok partili hayat artık geçtiğine göre demek ki buna ulaşabiliyorum. Türkiye'de çok partili hayata geçilmiştir. Evet, çok partili hayat farklı düşünce demek. Yapılan seçimlerde gizli oy açık sayım ilkesi kullanılmıştır. Ben bu metne bakarak buna ulaşamam sevgili arkadaşlar, gizli oy açık sayım sistemine. Dolayısıyla bunu bir eliyorum. Bakıyorum. Demokrat Parti askeri darbe ile yönetimden alınmıştır. Zaten ne diyor? 27 Mayıs 1960 askeri müdahalesiyle iktidardan indirilene kadar başta ülkeyi yönetme yetkisi Demokrat Parti'deydi diyerek aslında buna da ulaşabiliyorum. Yani cevabım C seçeneğinde mevcut sevgili arkadaşlar. Ve geçiyorum son soruma. Milli egemenlik esasına dayalı ve özellikle Cumhuriyet idaresine sahip bulunan memleketlerde siyasi partilerin varlıkları doğaldır. Siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri demokrasinin en temel ve en vazgeçilmez ögeleridir. Çünkü insanlar bu sayede örgütlenerek düşüncelerini özgürce ifade edebilir, sorunlarını tartışabilir, siyasi parti kurabilir ya da istediği partiye oy atabilir. Buna göre çok partili hayat için 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Demokratik yönetimler sınırsız özgürlük verir. Hayır. Demokratik yönetimler sınırsız özgürlük verirse burada bir kaos, bir kargaşa olur. Buna ulaşamayız. Farklı düşüncelere kendini geliştirme imkanı sunar. Tabii ki siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri demokrasinin en temel vazgeçilmez ögeleri. İnsanlar örgütlenerek düşüncelerini özgürce ifade edebiliyorlar. Geliştirme hakkı tabii ki de sunar. Bunu alırım. Vatandaşların ülke yönetimine katılabilmelerini sağlar. Zaten milli egemenlik dediğimiz şey halkın iradesine dayalı bir usuldür. Yani vatandaşların ülke yönetimine katılmasını sağlar. 2 ve 3 de var. Bu da hangi seçeneğimde var? Ceyhan seçeneğimde mevcut sevgili arkadaşlar. Evet, bu videomuzda da 5 tane yeni nesil sorumuz vardı. Yeniden çok partili hayata geçişle ilgili 5 tane yeni nesil sorumuzu cevapladık sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim.